Şanlı Kepenk sunar. Kağıthane'de bulunan bir sitenin garajında olduğu gibi, site sakinlerinin başına gelen bu olay, her an sizin de başınıza gelebilir.
Tüp motor olarak bilinen kepenk motorunuz elektrik voltaj yükselmesi sebebiyle arızalandı ve kepenkleriniz çalışmaz hale mi geldi? Panik yapmayın.
Hemen Şanlı Kepenk'i arayın. Kağıthane'de bulunan bir sitenin garajında olduğu gibi,
Siz de bize ulaşarak hızlı ve güvenilir bir şekilde kepenklerinizin tamir edilmesini sağlayabilirsiniz.
Kağıthane'de bulunan bir sitenin garajında olduğu gibi, kepenk arızalarının ne kadar can sıkıcı ve iş akışını sekteye uğratabilecek bir problem olduğunu gösteriyor.
Tüp motor olarak bilinen kepenk motorunda elektrik voltajı yükselmesi sonucu oluşan arıza, işletmenin kepenklerini kullanılamaz hale getirdi.
Bu durum karşısında panikleyen işyeri sahibi, Şanlı Kepenk firmasını arayarak çözüm aradı. İşyeri sahibi Bülent Şanlı olarak, sorunu yerinde tespit etmek için işletmeye hızlı bir şekilde ulaştım.
Yapılan incelemeler sonucunda kepenk motorunun tüp motor olarak adlandırılan motor çeşidi olduğunu,
Elektrik kaynaklı voltaj dalgalanmalarından dolayı arızalandığını belirledim.
müşterimize en uygun çözümü sunmak için arızalı tüp kepenk motorunun yenisiyle değiştirilmesi ya da zincir aktarmalı motor ile değişmesinin daha ucuz ve sağlam olduğunu,
Daha mantıklı olduğunu önerdim. İşyeri sahibi tecrübemize ve daha önceki referanslarıma güvenerek değişimi onayladı. Toplamda 2 saat gibi kısa bir süre içerisinde tamamlanan değişimin ardından, işletmenin kepenkleri sorunsuz bir şekilde çalışmaya başladı.
hızlı servis ve kaliteli hizmet.
Şanlı Kepenk olarak, kepenklerinizdeki arızayı hızlı bir şekilde tespit edip, en uygun çözümü sunuyoruz.
Siz de 2 saat gibi kısa bir süre içerisinde zincir aktarmalı motorunuzun değişimi ve kepenklerinizin sorunsuz bir şekilde çalışmasını sağlayabilirsiniz.
Deneyimli ekip ve kaliteli ürünler.
2008'den bugüne dayanan tecrübemiz ve alanında uzman ekibimiz ile kepenklerinizdeki her türlü arızayı en kısa sürede ve en uygun fiyatla çözüyoruz.
Zincir aktarmalı kepenk motorlarında daima en kaliteli ürünleri kullanarak, kepenklerinizin uzun yıllar sorunsuz bir şekilde çalışmasını garanti ediyoruz.
Şanlı Kepenk'i neden tercih ediyorlar?
Hızlı ve güvenilir hizmet, uygun fiyatlar, garantili hizmet.
Uzman ekip, geniş hizmet yelpazesi. Bizi farklı kılan şey, hızlı ve garantili onarım hizmetlerini uygun fiyata sunma taahhüdümüzdür.
Kağıthane'de kepenk veya panjur tamiri için hemen bizi arayın.
Unutmayın, kepenk ve panjur arızalarında tek adresiniz Şanlı Kepenk Tamircisi.
Bizimle aynı deneyimi yaşamak ve işletmenizin güvenliğini Şanlı Kepenk güvencesi altına almak isterseniz,
Hemen bizimle iletişime geçin.
telefon ve WhatsApp numaramız 0535 937 1601.
Uzman ekibimiz sizin için burada. Şanlı Kepenk.
Bülent Şanlı.